Merhaba çocuklar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi 90 sayısının asal çarpanlarından biri değildir diyor. 90 sayısının <clears throat> asal çarpanlarını ayıralım. 90 yazdık. Algoritma çizgimizi çizdik. 90'ı 2'ye böldüğümüzde 45. Artık 45 2'ye bölünmez. 45'i 3'e bölelim. 15. Tekrar 3'e böldük. 5 ve 5'e böldük. 1. Gördüğünüz gibi 2 var, 3 var ve 5 var. 2, 3, 5 var. Demek ki 7 90'ın asal çarpanı değil. 37. sorumuz. Bir eve gelen misafirlerin her birine eşit sayıda ve 3 bardaktan fazla çay ikram ediliyor. Misafirlerin sayısı 6'dan fazla olduğuna göre içilen çay sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz? 3 bardaktan fazla çay, 6'dan fazla misafir varmış. Şimdi 35'in çarpanları nedir? 1 kere 35, 2'ye yok, 3'e yok, 4'e yok. 5 çarpı 7. O zaman biz burada misafirler 6'dan fazlaysa 7 misafir gelsin ve hepsi 5 bardak çay içsin dersek A şıkkı 35 olabilir. 57'ye bakalım arkadaşlar. 1 kere 57. Evet, 2'ye düşündük, 2'ye yok. 3'e düşündük. 7 ile 5'i topladık. 12. 3 kere 19. Evet. 9, 18, 27. Elde var 2. 3 kere 19. <clears throat> Başka da yok. 85'e geçelim. 1 kere 85. 2'ye yok. 8 ile 5'i topladık. 13. 3'e yok. 4'e yok. 5 çarpı 17. Burada da şöyle diyebiliriz. Misafirler 6'dan fazlaydı. 17 tane misafir. Her biri 5 bardak çay içse 85'te cevap olamaz. <clears throat> 91 asal sayı değildi. Sürekli söylüyorduk. 91 1 çarpı 91 ve arkadaşlar hatırlarsanız 7 çarpı 13'tü. 7 kere 3 21 91. 13 tane misafir her biri 7 bardak çay içse bu da olamaz ama 57 pardon 91 de olur. 57 olamaz çünkü 19 misafir ancak 3 bardak çay içiyor. Sorumuza uygun olmuyor. 38. sorumuz. Ece'nin dikdörtgen şeklindeki yapboz tahtasının kenar uzunlukları 45 santim ve 72 santimdir. Yapbozu oluşturan parçalar birbirine eş ve kare şeklinde olduğuna göre bu parçaların sayısı en az kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada ortak böleni bulmamız lazım. 45'in çarpanları, çarpan ve bölen 1 çarpı 45, 2'ye yok, 3 kere 15, 4'e yok, 5 kere 9. Daha da ilerleyemeyiz. 72'ye bakalım.
1 çarpı 72, 2'ye 36, 3'e 24, 4'e 18, 5'e yok, 6'ya 12, 7'ye yok, 8 çarpı 9. Bu şekilde yapabiliriz. Şimdi ortak en az sayıda parça olacağı için en büyük ortak bölenleri hangisiymiş bakalım. Evet, en büyük ortak bölenimiz 9'a 9. Yani şekli şuradan anlatalım. 45'e 72, 9'a 9. Unutmayalım. Not oluşturalım arkadaşlar. Şimdi elimizdeki 45 santim burası, 72 de burasıymış. Demek ki bizim yapmamız gereken 9'a 9 puzzle şekli koyabiliyormuşuz. 9'a 9. Peki biz bu şekilde 9 9 gidersek ne olur arkadaşlar burası? 45 olması için bu tarafta 5 tane puzzle koyabiliriz. 9 9 bu şekilde gidersek buraya da 8 parça koyarız. 8 kere 5'ten doğru cevabımız 40 olacak. 39. sorumuz, bir çiftlikte 28 tavşan ve tavşan sayısının 3 katı kadar koyun vardır. Bu çiftlikteki tavşan ve koyunların toplam ayak sayısı nedir diyor. 28'in bir 3 katını alalım. Demek ki 84 tane koyun varmış. Toplam ayak sayısı da nedir? 28 ile 84'ü toplayıp ikisinin de 4'er ayağı olduğu için 4 ile çarpmamız gerekiyor. Doğru cevabımız D şıkkı olacak. <clears throat> Pardon arkadaşlar. 40. sorumuz. Pelin aklından tuttuğu sayıyı bulmaları için arkadaşlarına aşağıdaki ipuçlarını veriyor. 3'e tam bölünür. 3'ün kuralı neydi? Rakamları toplamı 3'ün katı olacaktı. Rakamları toplamı 3'ün katı olacak. Şimdi burayı toplayalım. 3, 0 ekledik 3, 2 ekledik 5, 9. Evet, bu olur. 3, 7, 9, 13. Bu olmaz. 7, 10, 14, 18 olur. 4, 6, 12, 15. 4, 6, 12, 15. Bu da olur. Birler basamağında 4 rakamı vardır. Birler basamağında o zaman bu da gidiyor. Onlar basamağında 2 rakamı vardır. Onlar basamağında 2 rakam olan bu. Doğru cevabımız A şıkkı olacak. 41. sorumuz. Beril 4 basamaklı bir doğal sayı olan bilgisayar şifresinin bazı rakamlarını hatırlamıyor. Binler ve yüzler basamağındaki rakamları sırasıyla binler ve yüzler. 4 tane çizgi çizelim.
Binler basamağı 4'müş. Yüzler basamağı da 3'müş. Demek ki 43 ile başlıyor. 4300. Şifre 6 ile bölünebildiğine göre. Şimdi arkadaşlar 6'nın kendine ait bir kuralı yoktu. 6, 2 ve 3'e bakıyordu. Yani o zaman 4300 ile başlayacak ve 2'ye bölünecek. Bakalım. 4300 ile başlıyor, 2'ye bölünüyor. 4300 ile başlıyor, 2'ye bölünüyor. 4300 ile başlıyor, 9 ile bitmiş, 2'ye bölünmüyor. 4300 ile başlıyor, 2'ye bölünüyor. Tamam. Bu üçü de 2'yi sağladı. Şimdi 3'e geçelim. Rakamları toplamı 3'ün katı olacaktı. 4, 7, 10, 14. 3'ün katı değil. 4, 7, 10, 18. 3'ün katı. 4, 7, 13, 17. 3'ün katı değil. Doğru cevabımız B şıkkı olacak. 42.000 ile başlayan A9B sayısı rakamları birbirinden farklı 5 ile bölünebilen 5 basamaklı bir çift sayıdır. 5'in kuralı neydi? Son basamak 0 veya 5 olması gerekiyordu. Çift olduğu için o zaman bu sayımız 42 A 9 ve 0. Bu sayı 3 ile bölünebildiğine göre diyor. Rakamları toplamı 3'ün katı olacak. Toplayalım. 4, 6, 9 da burada 15. 3'ün katı. O zaman A 0, 3, 6 ve 9 olabilir. Ama rakamları farklı dediği için 0'ı alamayız. 3'ü alırız, 6'yı alırız, 9'u da alamayız. Kaç farklı rakam varmış? 2 tane. Rakamları birbirinden farklı olan 3 basamaklı 3 ve 5'e kalansız bölünebilen en büyük çift doğal sayı nedir? En büyük olduğu için 9 ile başlayalım. 8 ile devam edersek arkadaşlar 5'e bölüneceği için ya sonu 0 olacak ya da sonu 5 olacak. Tamam, şimdi 3'e bakalım. 9 ile 8'i topladık 17. 3'ün katı değil. 9 ile 8'i topladık 17. 5 daha eklersek yalnız çift dediği için evet bunu da alamayız. O zaman bunun ikisini de siliyorum. 980 ile gitmeyecek. 970 veya 975'e bakalım şimdi. 975'e yine bakmıyoruz çünkü çift demişti. 970'e bakalım. 9, 7, 0'ı toplarsak 16. Yine 3'e bölünmüyor. Bunu da siliyoruz. O zaman bir daha düşük. 960'a bakalım. 9, 6, 15. Evet 3'ün katı. 960 doğru cevabımız. 3400 ile başlayıp 2 ile biten 4 basamaklı sayısı 3 ve 4 ile kalansız bölünüyor. Burada önce 4'ün dediğini yapmamız lazım. 4 için neydi arkadaşlar? 0, 0, 0, 4, 0, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32. Bu şekilde 96'ya kadar gidiyordu. Şimdi sonu 2 ile biten kimler var? 4'e bölünen 3412, 3432, 3452, 3472 ve 3492 olabilir. Şimdi bunların içinde 3 ile bölünenlere bakalım. 3, 4 daha 7, 8, 10 gitti. 3, 7, 10, 12 olur. 3, 7, 12, 14 olmaz. 3, 7, 14, 16 olmaz. 3, 7, 16, 18. Bu da olur. Demek ki A yerine gelecek sayıların toplamı nedir? Ya 3 gelecek ya 9. Toplarsak 12. Diğer sorumuz şöyle yapalım. Evet. Şuraya çözeceğim. Burayı siliyorum. 108 sayısının arkadaşlar 2 üzeri kare 3 üzeri üçgen olarak yazmışlar. Biz de 108'i bakalım asallarına. 2'ye böldük 54. 2'ye böldük 27. 3'e böldük 9. 3'e böldük 3 ve 3'e böldük 1. Demek ki 2'den 2 tane varmış. 3'ten de 3 tane varmış. Yani kare yerine 2, üçgen yerine 3 koyacağız. Bu da 2 çarpı 2 çarpı 2'den çarptığımızda cevabımız 8 olacak. 5. sayfamız da bitti. Şimdi 6. sayfamıza geçiyoruz. 46. Bir yarış pistini süratleri sabit iki araçtan biri 4 dakikada, diğeri 6 dakikada turluyor. Başlangıç çizgisinden aynı anda ve aynı yönde yarışa başlayan bu araçlar ilk defa kaç dakika sonra yan yana gelir? Şimdi bir tane daire şeklinde yarış pisti çizdim. Bu araç 4 dakikada bir, bu araç da 6 dakikada bir turluyormuş. O zaman üstteki 4, 8, 12, 16 ve 20. dakikalarda sürekli buraya gelmiş olur. Alttaki de 6, 12, 18, 24'te gelir. Bakın ne zaman yan yana geldiler? 12. dakikada ilk defa yan yana gelirler. 47. sorumuz kümelerle ilgili bir soru. Aşağıdaki kümelerden hangisinin eleman sayısı en fazladır? 1 ile 13 arasındaki doğal sayılar. Kimler bunlar? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Kaç tane? 3, 6, 9, 10, 11 tane. Bunun eleman sayısı 11. 3 ile 12 arasındaki doğal sayılar 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Kaç tane? 3, 6, 7, 8 tane. 5 ile 41 arasındaki 4'ün katları olanlar. Kimler var? 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36 ve 40. Sayalım. 3, 6, 9 tane. 2 ile 26 arasındaki 3'ün katları. 2 ile 26 arasında 3'ün katı 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21 ve 24. 3, 6, 7, 8 tane. En fazla olan A şıkkı olacak. Şu çizgimizi sildik. Bir sınıftaki her öğrenciye köpek ve kediden hangisini sevdikleri sorularak aşağıdaki tablo yapılmış. Bazı öğrenciler her ikisini de sevdiğini söylediğine göre bu sınıfta en az kaç öğrenci vardır diyor. Şimdi her ikisini de söyleyebiliyoruz. Ve en az olduğuna göre arkadaşlar şöyle bir mantık izleyeceğiz. Bunlardan düşük olan hangisi? Kedi. Bu 16 kişi aynı zamanda köpek sevdiğini de söylerse eğer bu 28'in içindeki 16 kişi ikisi ortak olmuş olacak. Yani hem kedi sevmiş hem de köpeği sevmiş olacak. O zaman 28'den 16'yı çıkarırsak geriye kaç kişi kaldı? 12 kişi sadece köpeği sevmiş oluyor. Sadece köpek sevenler. 16'da her ikisini söylemişti. O zaman 16 ile 12'yi toplarsak doğru cevabımız sınıf mevcudu en az 28'dir. 49. Elemanı olmayan kümeye boş küme denir. Evet, boş küme bu sembolle veya bu şekilde gösterilir. Doğru arkadaşlar. K kümesi eşittir. Boş küme süslü parantezimizin içine bu sembolü koyduğumuz zaman bu aslında bir elemanlı demekti. Bu yanlış. Hangileri doğru? 1 ve 2 doğru. 50. sorumuz. Aşağıdaki ördek heykelinin baş, boyun, gövde ve bacak kısımlarının uzunlukları verilmiş. Ördeğin boyu nedir diyor. Toplamamız gerekiyor. Önce şunu bir 2 ile genişletelim. 2 bölü 6, 5 bölü 6 ve 1 bölü 6. Bu üçünü toplarsak, 3'ü çünkü 6 oldu. 5 artı 2 artı 1 bölü 6, 5, 7, 8 bölü 6 artı şu 5 bölü 10 arkadaşlar. Bu da yarım demek. Sadeleştirelim. 1 bölü 2 olarak yazalım. Ve bunu 3 ile genişletelim. Şuraya geçiyorum. 8 bölü 6 artı 3 bölü 6 topladığımızda 11 bölü 6'dır. 51. sorumuz aşağıdaki ifadelerden hangileri daima doğrudur? 10 ile kalansız bölünen her doğal sayı 5 ile de kalansız bölünür. 10'un kuralı birler basamağının 0 olmasıydı. 5'in de kuralı bu aynı şekilde. O zaman bu doğru. 1 olacak. 3'e geçiyorum direkt. 6 ile kalansız bölünen her doğal sayı 2 ile de kalansız bölünür. Çünkü 6'nın kendine ait bir kuralı yoktu. 2 ve 3'e bölünmesini istiyordu. Yani 6'ya bölünen bir sayı 2'ye de bölünmüş olacak. Bu da doğru. 2 ile bölünen her sayı 4 ile kalansız bölünür. Bu yanlış arkadaşlar. Çünkü 10 2 ile bölünür, 4 ile bölünmez. Yani büyük sayıdan küçüğü söylerse doğru olur ama küçük sayıdan büyüğe geçişte yanlış olabilir. Her zaman diyemeyiz, daima diyemeyiz. Doğru cevabımız A şıkkı olacak.
A, B, C birbirinden farklı doğal sayılar olduğuna göre 2 üzeri A, 3 üzeri B, 5 üzeri C çarpımı aşağı en küçük ne olur diyor. Doğal sayılar sıfırdan başlıyor. O zaman biz burada en büyük sayıya 0 verelim. 5'in üzeri 0 olsun. Sonra 3'ün üzeri 1 olsun. 2'nin üzeri de 2 olsun. 2'nin ikinci kuvveti 4. 3'ün birinci kuvveti 3. 5'in sıfırıncı kuvveti 1. Çarptığımızda doğru cevabımız 12 olacak. Bu testimizin bütün sorularını bitirdik arkadaşlar. Siz çözemediğiniz soruları iyice bir anlamaya çalışın. Bundan sonraki videolarda diğer gönderdiğim testlerin çözümünü yapacağım. Hepinize başarılar diliyorum.